Erkekliğini teslim eder.
Değişti mi beyefendi evlendikten sonra?
Üç kere ağalık verilir erkeklere.
İyi çek beni ha.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara erkekler evlenince değişir mi diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Erkekler evlenince değişir mi?
Vallahi onu da bilemeyeceğim. Değişebilir.
Nasıl değişir?
Ya nasıl? Ben şimdi o soruya cevap vermeyeyim ya.
Siz vermek ister misiniz?
Sor, sor, sor.
Ben bilmem.
Olsun sor ya. Bir bir cevap.
Değişti mi beyefendi evlendikten sonra?
Öyle yeğenim. Seneler olmuş, ne bileyim ben değişti mi değişmedi mi? <laughs> Yıllar geçmiş aradan.
De.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz? Çok sağ olun. Evlenince erkekler değişir mi?
Değişmez. Sadık olur. Ama kapkaç erkek olursa değişir.
Nasıl yani?
Kavgacı erkek onlar. Bunlar vurdum mu vurdum duymaz erkekler. Bizim gibi erkekler değişmez. Ben kaç senedir evliyim. Benim oğlan kırk sekiz yaşında. Demek ki kırk sekiz kırk dokuz senedir evliyim ben. Niye değişmeyeyim ben? Ben değişmem. Benim aldığım karı, karıdır. Ölene kadar bir beraberliktir. Ben ne değişeceğim ki?
Allah tamamını erdir.
Amin amin.
Teşekkür ederiz.
Değişir.
Nasıl değişir?
Bayan değiştirir. Eşi değiştirir.
Örneklerle açıklayabilir misin? Mesela ne olur da değiştirir, ne yapar değişir?
Valla e, ağa gibi oluyor. Evlenen insan e, evlendiği zaman ağa yerine geçer. Babası öldüğü zaman ağa olur. Üç kere ağalık verilir erkeklere. Bir doğduğu zaman, sünnet olduğu zaman, bir evlendiği zaman, bir de babası öldüğü zaman.
Hayır.
Evlenince erkekler değişir mi?
Efendim?
Evlenince erkekler değişir mi?
Tabii ki değişir.
Nasıl değişir?
Değişir, neden değişmesin ki? Ha, her şey diyorlar ya, kapıyı geçene kadardır çünkü.
Örneklerle açıklayabilir misin?
Ya örneklerle açıklayayım çünkü farklı birisiyle aynı yer, evde yaşayacaksınız ve bunu bilemiyorsunuz ki. Yani sadece dışarıda beraber oturuyorsunuz, yemek yiyorsunuz ama aynı yatakta veya aynı ortamda yaşamak sürekli beraber her şey değişebilir. Buna bir şey diyemezsiniz yani ki herkese değişir bakın. Bu benim için üç, ondalık yüzdelik vermiyorum, herkes değişir.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsiniz. İyi günler.
Çok sağ olun. Evlenince erkekler değişir mi?
Değişmez herhalde. Değişmez. Niye değişsin canım?
Nasıl değişir veya nasıl değişmez?
Değişmez bence ya. Evlenince niye değişsin ki? Daha çok olgunlaşır aslında. Değişebilir, evet. Değişir.
Örnek verebileceğiniz.
Evine sadık olabilir. Ancak öyle yani. Evine bağlanır. Arkadaş ortamından uzaklaşır. Örnek ben. <laughs>
Teşekkür. Evlenince erkekler değişir mi?
Değişir tabii ki.
Nasıl değişir?
Tabii değişir. Yani o kişiye göre, karşılıklı ilişkiye göre değişebiliyor. İyi
Olumlu bir değişme mi bu, olumsuz mu?
İşte o da kişiye göre olumlu veya olumsuz değişiyor.
Yani siz bir değişiklik gördünüz mü? Açıklayabilir misiniz?
Evet.
Nasıl mesela? Nasıl bir değişiklik?
Yani daha merhametli oluyorlar. Daha çocukları olunca farklı oluyorlar. Kız çocuğu olunca daha farklı. Yani iyi, olumlu oluyor. Ben hani erkekler biraz da hanımla alakalı.
Eğer annesine çok bağlı değilse, Annesine çok bağlı değilse değişime uğruyor ama annesine bağlıysa olmuyor.
Hanım biçimlendirirse sıkıntı yok.
Evlat sahibi olunca daha farklı oluyor. Daha farklı oluyorlar. Hangi televizyon şeyi bu?
YouTube kanalı.
Ha, biz Sakarya'dan geliyoruz da izliyoruz.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Ha, yayınlayın.
Sıkıntı yok.
Değişir mi?
Ya da kendinizden örnek verebilecek misiniz?
Ya mutlaka değişir illa. Gençlik gibi olmuyor.
Nasıl bir değişim oluyor? Örnek verebilirseniz.
Fiziksel olarak mı, nasıl bir değişim istiyorsun?
Yani evlendikten önce daha serbesttir, evlenince biraz daha ailesine bağlıdır ya da çocuklarına zaman ayırmayı sever ya da...
Ya mutlaka gençlik gibi olmuyor. Evlenince tabii çoluk çocuk oluyor.
Bırakır.
Çocuk. Yo, o işler olmayan insanlar da oluyor tabii ki ama bir zaman evlenince onlar olmuyor. Çoluk çocuk, ev, bark, sadece onları düşünüyorsun. Başka bir şey düşünmüyorsun.
Erkekler evlenince değişir mi?
<laughs> Çok güzel bir şey.
Bugün bu soruya herkes gülümsüyor.
Erkekler evlenince değişir mi? Değişmemeli bence.
Siz değiştiniz mi?
Ben değişmem, değişmedim.
Peki erkekler genel olaraktan değişiyor mu, değişmiyor mu? Örnek verebileceğiniz bir olaya tanıklık oldunuz mu?
Ben eğer söylersem ne olur? Kadınlarla erkekler arasında kavga çıkar.
Çıkmaz aslında.
Çıkmaz olur mu lan? <laughs> Yeter bu kadar.
Teşekkürler.
Değişir.
Nasıl değişir?
Bilemiyorum, sonra müsait.
Teş Teşekkürler. Erkekler evlenince değişir mi?
Yok.
Vallahi bilmiyorum, ben değişmedim yani.
Değişiyor evet.
Nasıl değişir?
Yani nasıl değişiyor? İlk yani konuştuğumuz gibi değil. Hani arıyor, soruyor. Evlendikten sonra ne arıyor ne soruyor yani. Çok değişiyor. Özellikle yemek konusunda değişiyorlar. Yemek vermezsen çok değişiyorlar işte.
Erkekler evlenince değişir mi?
Hem de ne kadar değişir?
Erkekler evlenince değişir mi? Yok, değişmez. Niye değişsin ki?
Değişiyor diyenler var.
Nasıl değişir?
Yani alkolü bırakanlar var, sigarayı bırakan var ya da tam tersi eviyle ilgilenmeyenler var.
Tabii.
Yani öyle cevaplar.
Sor, sorumluluğu alıyor mesela, alkolü bırakan olur. Sorumluluk yani.
O tarz bir değişiklik sizde oldu mu?
Tabii evlenince sorumluluk, daha sorumluluk sahibi oluyorsun.
Bir değişim var o zaman.
Tabii.
Yok, değişmez.
Teşekkürler.
Yok, genelde kadınlar değişir. Yani çok çok bilgim yok. Evli değilim. O yüzden yani Evli kişilere sorarsanız daha iyi cevap verirler.
tanık olduğunuz örnekler.
Tanık olduğum örneklerde evlenmeden önce kimse kimseyi tam anlamıyla tanıyamıyor. Ya buna söyleyebilirim en fazla.
Teşekkürler.
Değişir.
Teşekkürler.
Erkekler evlenince değişir. Benim abim değişir, değişir.
Örneklerle açıklayabilir misin?
Ya benim abim daha sertken biraz daha hanımcı oldu. Normaldir yani, evet oluyor. abim.
Başka bir değişikliğe tanıklık oldunuz mu?
Valla olmadım. Daha düzenli oldu. Yemek falan yapmaya başladı. Öyle.
Erkekler evlenince değişir mi?
Şimdi erkeğine göre, aldığı hanıma göre fark eder. Erkeğini kim değiştirir? Hanımı. Erkek erkektir.
Çevrenizde böyle değişim örnekleri var mı?
E ne kadar? Birçok erkek var karı kılıklı olmuş, birçok karı var erkek kılıklı olmuş. Yani değişir. Erkek erkek olmalı, kadın kadın olmalı. Şu anda ne erkeğin erkekliği belli, ne kadının kadınlığı. Doğru mu?
Erkekler evlenince değişir mi?
Değişir. Değişir.
Nasıl değişir?
Yavrum daha ben gideyim vaktim.
Tamam, sağ olun.
Değişebilir.
Nasıl?
Siz değiştiniz mi?
Yani çok da değişmedim. Zamanında neyse şimdi öyle. Bizde değişen bir şey olmaz.
<laughs>
Nasıl?
Erkek, erkekler evlenince değişir mi diyor. <laughs>
Evlenince değişir.
Nasıl değişir?
Ne bileyim. Şimdi e, bekar hayatı gibi olmaz. Hayatın bir düzene girer. Ondan sonra ne, ne bileyim işin gücün varsa saatinde işine gidersin, saatinde evine gelirsin. Gecikmezsin. İşte hafta sonları kafana göre gitmezsin. Eşinle ailenle bir tarafa gidersin.
Ben bekar olduğum için cevap vermiyorum.
İşte, Ee, öyle sorumluluğun daha artar.
O cevap
Kendine bir çeki düzen verirsin. Gençlik gibi olmaz yani evlilik.
Teşekkürler.
Erkekler evlenince değişir. Çünkü toplum değiştiriyor.
Örneklerle açıklayabilir misiniz?
Toplumdaki insanlar karman karışık. Siz bakıyorsunuz gözünüze hoş geliyor. Hoş gelince, hoş gelince siz evli misiniz, bekar mısınız aldırış etmiyorsunuz. Erkekler ona kapılıyorlar. Cazip geliyor.
Öğrenci
Onun için, onun için erkekler değişir. Erkekler değişir, kadınlar da değişir. Çünkü kadınlar da erkeklerden öc alıyorlar. Gerçeğin görün, görünen yüzü.
Karşılıklı saygı sevgi olması lazım. Karşılıklı olarak saygı sevgi.
Karşılıklı Sevgi, saygı, olursa olur.
Onu düşünüyorum. saygı, sevgi.
Yoksa er, erkek kötü davranınca kadın da öc alıyor.
Sağ olun.
Değişir tabii. Niye değişmez?
Nasıl?
Bilemiyorum.
Teşekkürler. Erkekler evlenince değişir mi?
Değişirler. Hadi iyi günler.
Sağ olun.
Oğlum hep değişiyor bile. Değişiyor.
Değişir.
Nasıl değişiyor?
Değişir tahmin.
Örneklerle açıklayabilir misiniz? Siz değiştiniz mi mesela?
Yok, ben değişmedim. Değişenler var.
Nasıl değişmişler?
Hiç kusura bakma, daha yorum yaptım.
Teşekkürler. Merhabalar.
Yok anam yok. Yok bir devlet.
Hem de nasıl değişir?
Nasıl değişir? Örneklerle açıklar mısınız?
Baştan şöyle o kadar iyi olurlar ki ama ondan sonra çok değişiyor. Tam adamına sordum.
Biraz anlatsanız.
Ne anlatacağım?
Yani evlendikten önce şöyleydi, evlendikten sonra bu şekilde oldu.
Evlenmeden önce çok iyiydi. Evlendikten sonra çok değişti. Çok işim var, aceleyim.
Çok sağ olun, iyi günler.
Değişmez.
Siz bir değişiklik görmediniz.
Hayır.
Teşekkürler.
Değişir.
Teşekkürler.
Valla mutlaka değişiyor.
Örnek verebilir misiniz?
Ee, örnek nasıl vereyim yavrum? İşte hanımının e, ağzına mutlaka bakıyor. Örnek bu yani, siz de bilirsiniz.
Ya duydum.
Yani bakan da var, bakmayan da var. Yani ama ikisi de birbirinin sözünü tutsun, eşitlik olsun bence.
Teşekkürler.
Aynı olsun bence.
Değişmez.
Değişmek zorunda.
Örnek verebilir misiniz?
Yaşam şartları değişir, sorumlulukları artar. Daha sorumlu olmak zorunda kalır.
Bu arada evli misiniz?
Evet.
Beyefendi değişti mi evlendikten sonra? Hanım yengeye de soralım.
Yok ya, yok.
Değişmedi mi? Aa. Ama sorumluluk alarak değişmiş. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. İnsanlar, de, insanlar değişkendir. Değişir.
Tabii illaki yaşam şartları evliliğe de yansıyor tabii.
Her şey
Değişir zamanla.
Değişir ve gelişir.
Değişmek zorunda.
Erkekler evlendikten sonra değişir mi?
Niye, değişmez. Niye değişecek ya?
Değişir diyenler var.
Nasıl?
Mesela evlendikten sonra daha rahat oluyormuş ya da sorumlulukları artınca değişiyor.
Ya sorumluluk oluyor tabii ki. Doğru. Sorumluluk alıyorsun evlenince, doğru.
Sizce neden değişmez?
Değişmez, normal ya.
Bekarken nasılsa evlendikten sonra da...
Aynen öyle. Doğru olacaksın yani. Aynen öyle olma.
Teşekkürler. Siz?
İyi çek beni ha. Ha. İnsanlar, erkekler evlendikten sonra evlendiği hanıma erkekliğini teslim eder. Erkeklik biter. Bu kadar basit. Anlatabildim mi? Şimdiki kanun böyle. Ha, doğru söylemeyeyim mi yani? Sen yengeni tanısan evlerin önü üç buldurdan kaçar. Erkeklik görürsün o zaman. Erkeğin erkeğe. Bu kadar. Yeter mi?
Teşekkür.
Ya çok hoşuma gitti yani. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. Ee? Ya eskiden de o. Kırk deme yok.
Ne derse o.
Aynen doğru.
Aynen.
Hanım ne derse
Hiç kesinlikle. Ben erkek göremeyeyim. Erkek hep bayanlar. O kadar.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?